Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim faaliyetinde tekrar beraber olduğumuzda bu eğitim faaliyetinde amacımız yine adım adım I S O kırk beş bin bir standardının pratik ve hızlı olarak uygulanması ve kurgulanması çerçevesinde size İ S G hedeflerine ulaşmak için faaliyetlerin planlanması konusunu anlatmak istiyorum. I S O kırk beş bin bir standardında altı nolu ana maddenin altı iki iki maddesi olarak karşınıza çıkacak olan bu konu gördüğünüz gibi planlama adı altında gerçekleşecektir. kırk beş bin bir standardı ne istiyordu bizden? Planla, uygula, kontrol et, önlem al döngüsü içinde, yani PUKA döngüsü içinde planlama ayağında şunları istiyor. İş güvenliği yönetim sistemi planlanırken kuruluş maddesi, bağlam, ilgili taraflar gibi burada uzun uzun maddeyi okumadan size kısaca şunu anlatmak istiyorum. Önce hedeflerimizi belirlemiştik. Hatırlarsanız hedeflerle ilgili zaten bir videomuz vardı ve bu hedefleri nasıl kurgulayacağımızla ilgili videomuzda size hatta e, bu hedeflerin bir dashboard halinde nasıl gösterileceği konusunda bir eğitim hazırlamıştım. Şimdi planlama ayağında da ne yapacağız? Bu hedeflerimize uygun olarak amaçlanan sonuçları gerçekleştirebileceğimiz, istenmeyen sonuçları engelleyecek veya e, tehlike, risk, kaza gibi konuları azaltacak ve iyileştirmenin sürekliliğini sağlayacak planlama sistemi kuruluşunu anlatmamız gerekiyor. Bunun için de bu kuruluşun amacı olan şeylerde süreçleri nasıl iyileştireceğimizi, süreçleri nasıl yöneteceğimizi bir süreç yönetim sistemi adı altında anlatmamız gerekiyor. Tabii ki bu süreç yönetim sistemi içinde muhakkak yasal ve diğer şartlardan bahsediyor olmamız gerekiyor. Zaten yasal ve diğer şartlarla ilgili tablo hazırlamış olmamız ve bu yasal ve diğer şartlara nasıl uyum sağlayacağımızı, nasıl kontrol altına alacağımızı göstermemiz gerekiyor. Bununla ilgili ayrı bir eğitim videosu çekmeyi de planlıyorum. Ama şu an burada konumuz tamamen planlamaya odaklı olarak bizim planlama ayağında İ S G yönetim sistemi tehlikeli risklerle ilgili yasal şartların nasıl kontrol edileceği, bu yasal şartların hangi dönemde kontrol edileceği, bunları anlatmak üzerine kurulu olacaktır. Planlama faaliyetimizde muhakkak risk ve fırsatları, yasal diğer şartları, acil duruma hazırlıklarını, faaliyetleri İ S G yönetim sistemi süreçlerine diğer iş süreçlerine entegre etmek, uygulamak için neler yapacağımızı, bu faaliyetlerin etkinliğini nasıl değerlendireceğimizi belirtmemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili size bir prosedür yazılımı anlatacağım üzerine bir video değil bu arkadaşlar. Bu tamamen M S Office Excel programının kırk beş bin bir standartına entegrasyonu sağlanarak nasıl dinamik bir planlama tablosunun kurgulanacağını anlatmak üzerine kurulu.
Tabii ki faaliyetlerin planlanması ne yapılacak, hangi kaynaklara ihtiyaçlar var, kim sorumlu olacak, ne zaman tamamlanacak, göstergelerde dair sonuçlar nasıl değerlendirilecek? Bunu zaten yaptık. E, bu, bu eğitimin dışında yine arattırırsanız adım adım I S O kırk beş bin bir İ S G hedefinin gerçekleşmesi üzerine bir eğitim videomuz ayrıca var. Ayrıca orada bir dashboard, yani bir gösterge tablosunun nasıl kurgulanacağını göstermiştim. Evet arkadaşlar, bu planlama ayağının altı iki maddesinin kurulumuyla ilgili İ S G standartları dahilinde ve Excel'in de özelliklerini kullanarak hızlı ve güçlü bir planlama ayağının nasıl kurgulanacağını size adım adım anlatacağım. Videomun ilk kısmı, eğitim ayağında ilk kısmı burada noktalayarak hepinize iyi günler diliyorum.